Philips buhar jeneratörü, giysilerinizi pırıl pırıl yapmanıza yardımcı olacak kullanışlı bir ev aletidir. Ancak, zamanla bu cihazlarda bazı arızalar meydana gelebilir ve buhar vermeyebilirler. Neyse ki, birkaç adımı izleyerek bu sorunu kendi başınıza çözebilirsiniz. Buhar jeneratörünüz çalışmadığında, öncelikle arızanın nedenini belirlemelisiniz. Buhar jeneratörünüzün buhar vermediğini fark ettiğinizde, ilk yapmanız gereken şey cihazın gücünü kesmek ve soğumasını beklemektir. Daha sonra, jeneratörü sökmek için gerekli adımları izleyin. Bu adımlar genellikle Philips buhar jeneratörü modellerine ve arızaya bağlı olarak değişebilir. Bu nedenle cihazınızın kullanım kılavuzunu kontrol etmek önemlidir. Genellikle buhar jeneratörlerinde en yaygın sorunu, suyu buhara dönüştürmek için kullanılan rezistansın bozulmasıdır. Bu nedenle, buhar jeneratörünüz buhardan yoksun kalıyor olabilir. Rezistansın değiştirilmesiyle bu sorunu çözebilirsiniz. Philips jeneratörler için yedek parçaları çeşitli çevrimiçi platformlardan ve elektronik mağazalardan temin edebilirsiniz. Ayrıca, buhar jeneratörünüzde başka arızalar da olabilir. Örneğin anahtarların bozulması veya tankının hasar görmesi gibi. Bu durumda, Philips'in müşteri hizmetlerine başvurarak veya bir elektrik teknisyeninden yardım alarak nasıl ilerleyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Unutmayın, buhar jeneratörler karmaşık cihazlardır ve yanlış müdahaleler cihazın daha da bozulmasına neden olabilir. Genel olarak, Philips buhar jeneratörlerinin onarımı, buhar vermeme gibi yaygın bir sorunu çözerek başlar. Bu sorunun nedenini belirleyip, gerekirse rezistans gibi yedek parçaları değiştirerek çözebilirsiniz. Ancak, ciddi arızalar durumunda profesyonellerden destek almanız önemlidir. Bu şekilde, jeneratörünüzü kısa sürede tekrar kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Philips buhar jeneratörleri nasıl onarılır? Philips buhar jeneratörleri oldukça kullanışlı ev aletleridir. Ancak zaman içinde arızalanabilirler ve buhar vermemeye başlayabilirler. Neyse ki, birçok arıza kendi başınıza düzeltilip, cihazın tekrar çalışmasını sağlanabilir. Bu makalede, Philips buhar jeneratörlerini nasıl onarabileceğinizi öğreneceksiniz. Buhar vermemenin birden fazla nedeni olabilir. Bunun nedenlerini belirlemek için ilk adım, jeneratörü açıp bakmaktır. Cihazı açmak için öncelikle prizden çekin ve jeneratörün soğumasını bekleyin. Ardından, cihazın alt kısmındaki vidaları gevşetin ve kapakları çıkarın. Jeneratörün içinde bazı parçaların arızalı olabileceğini görebilirsiniz. Buhar üretimi için gereken başlıca parçalar buhar tankı, buhar üretici, pompa ve basınç regülatörüdür. Arızalı parçaları belirledikten sonra, bunları değiştirmek için yedek parçalar satın almanız gerekebilir. Yedek parçaları bulmak için, Philips'in resmi web sitesi veya yetkili satıcılarına başvurabilirsiniz. Bu sitelerde jeneratörünüz için özel olarak tasarlanmış yedek parçaları bulabilirsiniz. Ayrıca, arayüzlerinizi veya çevrimiçi pazar yerlerini kontrol ederek de yedek parçaları bulabilirsiniz. Onarımı başlamadan önce, güvenlik önlemlerini almanız önemlidir. Elektriği kesin ve jeneratörün soğumasını bekleyin. Ayrıca, jeneratörün tamirine uygun araçlara sahip olduğunuzdan emin olun. Tamir sürecinde dikkatli olun ve yönergeleri dikkatlice uygulayın. Jeneratörü açtıktan ve arızalı parçaları değiştirdikten sonra, cihazı tekrar monte edebilirsiniz. Yeniden birleştirme adımlarını geri alarak tüm parçaları yerine yerleştirin. Vidaları sıkın, prizi takın ve jeneratörü çalıştırın. Onarım tamamlandıktan sonra, jeneratörü test etmek ve kontrol etmek önemlidir. Buhar üretimi normale döndüyse ve tüm fonksiyonlar çalışıyorsa, onarım başarılı olmuş demektir. Ancak hala sorun varsa, çözüm bulmanız için profesyonel bir teknik destek almanız gerekebilir. Philips buhar jeneratörlerini kendi başınıza onarmak mümkündür. Arızanın nedenini belirleyin, gerekli yedek parçaları satın alın, güvenlik önlemlerini alın, jeneratörü tamir edin ve son olarak cihazı test edin. Bu şekilde, Philips buhar jeneratörünüzü tekrar düzgün bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Kendi başınıza yapın, buhar vermiyor. Arızanın nedeni. Philips buhar jeneratörlerinin bazen buhar vermeyi durdurması sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Bu makalede, bu sorunu nasıl çözebileceğinizi öğreneceksiniz. Öncelikle, bu arızanın nedenlerini anlamak önemlidir. Buhar jeneratörünüz buhar vermiyorsa, sorun potansiyel olarak birkaç farklı faktöre bağlı olabilir. 1. Su seviyesi. Buhar jeneratörünüzdeki su seviyesi çok düşük veya tamamen tükenmiş olabilir. Bu durumda, cihazın çalışmasını etkileyebilir ve buhar üretmesini engelleyebilir. İkinci kireçlenme. Buhar jeneratörünüzün buhar üretimine engel olan bir kireçlenme sorunu olabilir. Buhar jeneratörleri genellikle zamanla kireçlenir ve bu da performanslarını olumsuz etkileyebilir. Üçüncü ısıtıcı sorunu. Buhar jeneratörünüzdeki ısıtıcı, buhar üretmek için gerekli olan yeterli ısıyı üretemiyor olabilir. Bu durumda, jeneratör buhar üretmeyebilir veya çok az buhar üretebilir. Dördüncü basınç sorunu. Buhar jeneratörünüzdeki basınç ayarı hatalı olabilir veya basınç düşük olabilir. Bu nedenle, cihaz buhar verme işlemini tamamlamayabilir. Bu sorunların herhangi biri buhar jeneratörünüzde buhar vermeme sorununa neden olabilir. Ancak endişelenmeyin. Bu problemleri çözmek için adımlar vardır. Cihazı nasıl sökülür? Philips buhar jeneratörünüzdeki sorunları çözmek için cihazı sökmek gerekebilir. İşte adım adım cihazı nasıl sökeceğinizi anlatan bir rehber. Adım 1. Öncelikle cihazı prize takılı olduğundan emin olun ve güç kablosunu çekin. Böylece elektrik güvenliği sağlanır. Adım 2. Bu adımda cihazın dış kabuğunu çıkartmanız gerekmektedir. Dış kabuğa erişmek için cihazın alt kısmındaki vidaları gevşetin ve dış kabuğu çıkarın. Dikkatli olun, vidaları kaybetmemeye özen gösterin. Adım 3. Şimdi iç kısma erişebilirsiniz. Burada, cihazın içindeki bileşenlere ve bağlantılara dikkatli bir şekilde bakmalısınız. Gerekli olduğunda bir tornavida veya pense gibi aletler kullanabilirsiniz. Adım 4. Arızanın kaynağını bulmak için bileşenleri tek tek kontrol edin. Elektrik bağlantılarını kontrol edin.
Yanık veya hasarlı parçaları tespit edin ve gerektiğinde değiştirin. Aynı zamanda cihazın içinde biriken kireç veya kiri temizlemek için bir temizlik malzemesi kullanabilirsiniz. Adım 5. Arızalı parçaları değiştirmek için uygun yedek parçaları kullanmanız gerekebilir. Philips buhar jeneratörleri için yedek parçaları firma web sitesinden veya yetkili bir satıcıdan temin edebilirsiniz. Adım 6. Cihazı tamir ettikten sonra, iç kısmı dikkatlice temizleyin ve bileşenleri doğru bir şekilde yerleştirin. Dış kabuğu geri takın ve vidaları sıkıca kapatın. Adım 7. Cihazı prize tekrar takmadan önce, tamirin doğru şekilde yapıldığını kontrol etmek için bir test yapın. Buhar jeneratörünüzün her bileşeni düzgün çalışmalı ve buhar üretmelidir. Yukarıdaki adımları takip ederek Philips buhar jeneratörünüzdeki sorunları tespit edebilir, gerekli tamirleri yapabilir ve cihazın tekrar çalışmasını sağlayabilirsiniz. Philips buhar jeneratörleri yedek parçalar nereden alınır? Mutlaka yedek parçalarınızın sağlam, orijinal ve uyumlu olması gerekmektedir. Philips buhar jeneratörü için yedek parça satın almak istediğinizde birkaç farklı seçeneğiniz bulunmaktadır. Birinci Philips resmi mağazası. Philips'in resmi web sitesi üzerinden orijinal yedek parçaları satın alabilirsiniz. Bu şekilde cihazınıza uygun olan doğru parçaları elde edebilir ve orijinalliğinden emin olabilirsiniz. Resmi mağazada genellikle birçok farklı parça seçeneği bulunmaktadır. İkinci yetkili servis merkezi. Philips'in yetkili servis merkezlerinden yedek parçaları temin etmek bir diğer güvenilir seçenektir. Yetkili servis merkezleri, orijinal parçaları sağlar ve size cihazınızın tamir ve bakımını da yapabilir. Üçüncü satış noktaları. Philips buhar jeneratörü için yedek parçaları, Philips ürünlerini satan mağazalardan da temin edebilirsiniz. Bu mağazalarda genellikle çeşitli yedek parça seçenekleri bulunur ve satış danışmanları size yardımcı olabilir. Dördüncü internet siteleri. Birçok online alışveriş sitesi ve yedek parça satışı yapan internet siteleri, Philips buhar jeneratörleri için yedek parçaları sunmaktadır. Yedek parçaları bulup karşılaştırma yapabilir ve uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz. Ancak, bu sitelerden alışveriş yaparken güvenilirliklerini ve orijinalliğini kontrol etmek önemlidir. Önemli not: yedek parçaları satın alırken, cihazınızın model numarasını ve arızalı parçayı doğru bir şekilde belirlemek önemlidir. Bu bilgilere sahipseniz, doğru ve uyumlu yedek parçaları temin etmek daha kolay olacaktır. Onarıma başlamadan önce yapılması gerekenler. Philips buhar jeneratörlerinin onarımına başlamadan önce aşağıdaki adımları takip etmek önemlidir. 1. Cihazı kapatın ve fişini prizden çekin. Bu, güvenlik sağlamak için önemlidir. İkinci cihazı soğuması için bekleyin. Eğer cihaz yakın zamanda kullanılmışsa veya ısınmışsa, Tamamen soğuması için beklemek gerekebilir. Üçüncü, cihazın kullanım kılavuzunu dikkatlice okuyun. Her modelin farklı özellikleri olabilir ve onarım sürecinin ayrıntılarını içerebilir. Dördüncü, gereken araçları ve ekipmanları hazırlayın. Onarım sürecinde kullanmanız gereken araçları ve ekipmanları el altında bulundurmanız, işinizi kolaylaştıracaktır. 5. Onarım süreci hakkında bilgi edinin. Philips buhar jeneratörlerinin tamir edilmesi bazı teknik beceri gerektirebilir. Bu nedenle, onarım süreci hakkında bilgi edinmek önemlidir. Onarıma başlamadan önce bu adımları takip etmek, güvenli bir onarım süreci sağlayacaktır. Ayrıca, cihazın daha fazla hasar görmesini önlemenize yardımcı olacaktır. Yine de, eğer onarım süreci hakkında herhangi bir şüpheniz varsa veya cihazınız hala garanti kapsamındaysa, onarım uzmanına başvurmanız tavsiye edilir. Onarım aşamaları. Philips buhar jeneratörlerinin onarımı için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Adım 1. Cihazı kapatın ve fişini çekin. Bu, güvenlik önlemidir ve herhangi bir elektrik çarpması riskini en aza indirir. Adım 2. Cihazın arka panelindeki vidaları gevşeterek kapağı açın. Böylece iç mekanizmayı görüntüleyebilirsiniz. Adım 3. Cihazın içindeki elektrik bağlantılarını ve kabloları kontrol edin. Eğer bir bağlantı gevşek veya kabloda bir hasar varsa, bunları düzeltmek veya değiştirmek için gerekli adımları izleyin. Adım 4. Jeneratörün buhar borusundaki tıkanıklıkları kontrol edin. Boruları sökün ve bir fırça veya hava üfleyicisi kullanarak tıkanıklıkları temizleyin. Buhar borusunun tam olarak açık olduğundan emin olun. Adım 5. Cihazın rezervuarını kontrol edin. Eğer su seviyesi düşükse, tankı doldurun. Ayrıca rezervuarın temiz olup olmadığını kontrol edin ve gerekiyorsa temizleyin. Adım 6. Kapağı geri takın ve vidaları sıkın. Cihazı tekrar çalıştırın ve buhar üretip üretmediğini kontrol edin. Eğer hala buhar vermiyorsa, diğer olası arıza nedenlerini gözden geçirin. Onarım aşamalarını dikkatli bir şekilde takip ederek Philips buhar jeneratörlerini kendi başınıza onarabilirsiniz. Ancak, herhangi bir endişeniz veya deneyiminiz yoksa, bir uzmana başvurmanız önerilir. Unutmayın, elektrikli cihazların onarımı sırasında güvenlik her zaman önemlidir. Onarım sonrası testler ve kontrol. Onarımdan sonra, Philips buhar jeneratörünüzün düzgün çalıştığından emin olmak için bazı testler yapmanız önemlidir. Bu testler, jeneratörün tüm işlevlerinin doğru bir şekilde geri yüklendiğini ve cihazın güvenli bir şekilde kullanılabileceğini doğrulamak için yapılmalıdır. İlk olarak, jeneratörün güç bağlantısını kontrol edin. Elektrik kablosunun tamamen takıldığından ve prizin çalıştığından emin olun. Ardından, jeneratörün düğmelerini ve ayarlarını kontrol edin ve gerektiğinde yeniden ayarlayın. Jeneratör çalıştığında, buhar üretip üretmediğini kontrol edin. Termostatı uygun bir seviyeye ayarlayarak buhar oluşturmasını sağlayın ve buharın düzgün bir şekilde çıkıp çıkmadığını kontrol edin. Eğer buhar üretmiyorsa, onarımda hata yapmış olabilirsiniz ve işlemi tekrar gözden geçirmeniz gerekebilir. Ayrıca, jeneratörün su tesisatını kontrol edin. Suyun düzgün bir şekilde jeneratöre akmasını sağlayın ve suyun gerektiği gibi buhar üretimine katkıda bulunup bulunmadığını gözlemleyin. Su akışı sorunluysa, su hortumlarının veya vanaların bağlantılarını ve sızdırmazlığını kontrol edin ve gerektiğinde düzeltin. Onarım sonrası testlerde ayrıca jeneratörün diğer özelliklerini de kontrol etmelisiniz. Bu, jeneratörün otomatik kapanma işlevi, buhar yoğunluğu kontrolü veya zamanlama ayarları gibi özellikleri içerir. Bu özelliklerin doğru şekilde çalıştığını ve jeneratörün beklenen özelliklere sahip olduğunu doğrulamak için kullanım kılavuzunu takip edin. Testlerden sonra, jeneratörü birkaç kez kullanarak kontrol etmek önemlidir. Jeneratörün düzgün bir şekilde çalıştığından ve herhangi bir sorun teşkil etmediğinden emin olun. Buhar jeneratörü hala sorunluysa, onarım işlemine yeniden göz atmanız veya profesyonel yardım almanız gerekebilir. Onarım sonrası testler ve kontrol, Philips buhar jeneratörünüzün güvenli ve etkili bir şekilde çalışmasını sağladığından emin olmanın önemli bir parçasıdır. Bu adımları takip etmek, jeneratörünüzü uzun süre kullanmanıza ve sorunları önceden tespit etmenize yardımcı olacaktır. Philips buhar jeneratörü neden buhar vermeyebilir? Philips buhar jeneratörü, buhar vermeme sorunuyla karşılaşabilir birkaç nedeni vardır. Bunlar arasında suyun bitmiş olması, filtrelerin tıkanmış olması, buhar hortumunda bir sızıntı olması veya buhar üretmek için kullanılan ısıtma elemanının arızalı olması sayılabilir. Bu nedenlerin her biri buhar vermeyi engelleyebilir. Philips buhar jeneratörünün yedek parçalarını nereden bulabilirim? Philips buhar jeneratörünün yedek parçalarını orijinal üreticiden veya yetkili servis merkezinden temin edebilirsiniz. Ayrıca çeşitli çevrim içi perakende sitelerinde de yedek parçalar bulunabilir. Yedek parça satın alırken cihaz modelini ve parça numarasını bilmeniz önemlidir. Philips buhar jeneratörümdeki sorunu kendim nasıl düzeltebilirim? Öncelikle Philips buhar jeneratörünüzdeki sorunu teşhis etmek için kullanım kılavuzunu kontrol edin. Sorun su eksikliği ile ilgili ise su haznesini doldurun. Eğer filtre tıkanmışsa, filtreleri temizleyin veya değiştirin. Hortumda bir sızıntı varsa, sızıntıyı tamir etmek için uygun malzemeler kullanın. Eğer buhar üreten ısıtma elemanı arızalıysa, bu durumda yetkili servisten yardım almanız daha iyidir. Philips buhar jeneratörümün buhar vermemesinin nedeni nedir? Philips buhar jeneratörünüzün buhar vermemesinin nedeni, genellikle suyun bitmesi veya filtrelerin tıkanmasıdır. Ayrıca, buhar hortumunda bir sızıntı olabilir veya buhar üretimi için kullanılan ısıtma elemanı arızalı olabilir. Bu nedenlerin herhangi biri buhar jeneratörünüzün düzgün çalışmasını engelleyebilir. Buhar jeneratörüm buhar vermiyor. Bunun sebebi ne olabilir? Buhar jeneratörünüz buhar vermiyorsa, bunun birkaç farklı sebebi olabilir. İlk olarak su tankının boş olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Eğer su seviyesi düşükse, buhar üretimi gerçekleşmeyecektir. Ayrıca, suyun ısıtma elemanına ulaşamaması da buhar üretiminin durmasına neden olabilir. Isıtma elemanının tıkalı olması veya arızalı olması durumunda da bu sorunu yaşayabilirsiniz.